Tamam benim elimde pindat kaldı kanka ya.
Değiş hemen hemen değiş. Düştü.
Lan nasıl değişim? Ünvan da başka ya. Kalsın bence ya. Kalsın şimdi.
Değiş değiş, güzel maç geldi ha.
Kanka kalsın şimdi, ne yapayım? Ne yapayım? Dur bir. Ünvan değişince değişirim. Ya bunları mı yenemiyordun?
Oğlum adamlar öyle bir bomba atıyor ki. Bomba
Bo bombalar mutlu.
Bakalım. Bakalım bir deneyelim bakalım.
Reissin.
Ben de olmadı A P C oynayacağım ya.
A P C aldım.
Bakalım. Tamam, hadi gidelim. Hmm. Hmm.
Orta Orta
Orta.
Lan orta.
Vurdum ortayı.
Bir yerden bana vuruyor.
Kısa açık.
Orta
Açık.
Ne oluyor lan? Daha yeni girdik.
Ev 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 ev. Hasarlı.
Gir uzundan gir. Yiğit.
Nerede lan?
Evde evdeydi bu.
Uzundaydı, öldü. Canı bir, canı bir, canı bir.
İki kişi.
Evet.
Görev başarılı.
Hmm. Tamam, hadi gidelim. Uzun gel girelim ya.
Geliyorum da geride oğlum. Git sağa koşsana.
Uzun kaçtı sağa.
Ya Yiğit gir yakın al kanka, yürü yürü.
Uzun bir tane var. Sağ, arkan arkan arkan.
Sağında.
Yiğit.
Heh. Onu vur Yiğit. Onu vurmadan gelme.
Çöp açık.
Biri var.
Sikeyim arkam geldi ya.
Orta geldi.
Dedim sana ama. var diye.
Çöp bomba yedi.
Çöp açığı vur. Güzel. Yiğit uzunu kanka yakın almayı düşünüyor musun yoksa bir dahaki seneye mi alacaksın?
Görev başarısız.
Amına koyayım uzunla ben kimi vurdum?
Kanka.
Lan yürü ya vallahi.
Duaysın, sağa gitmen lazım.
Uzunla ben kimi vurdum söyle.
Bana ne?
Ölmeseydin de vursaydın o zaman ne diyeyim yani.
Lan senin vurman lazım yakını, ben mi vuracağım?
Eşek.
Anlat anlat bitmez ama.
Öldü bir.
Parafet var. Parafet var. Bir canı var helal. Yakın var.
Kısa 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 çöp geliyor, çöp geliyor.
La canı bir helal.
Gelsin. Gir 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 gir.
Kısa arkalı, kısa arkalı.
Bir canı var. Tam bir mermi.
Tamam kur.
Tam bir mermi. Abi senden çok yankı yapıyor ya.
Bomba kuruldu.
Kimden lan? Gökhan'a mı?
Abimden ya.
Bir canı yokmuş.
Verme. Ver hocam. Verme sen.
Öldün Yusuf amına koyayım, can bas.
Tam daha çıkmayacağım. Can yok.
Batu ölme. Helal lan.
Helal.
Ölüyordum Batu az daha.
Görev başarılı.
Tamam, hadi gidelim. Buna gir ya. Hadi Batu yakala şunu.
Oğlum kanka.
Oğlum nereye öldü?
Birini de vurdu. Sağa gelmiş bile. Uzun iki var. Uzun iki var.
Orta
Abi çok canı bir.
Uzun geliyor lan.
Adamlar açılıyor abi.
Uzun geliyor.
Arkaladı uzun.
Ananı
Kısa da var.
Hepsi kısa.
İki kişi.
Lan vur abi onu. Önünde. Ay, şansa bak.
Bak yok bas.
Vallahi şans.
Bir canım var la. Kur'an. Yazın ile Gökhan abi. Buna dikkat et.
Bomba kuruldu.
Buna dikkat et.
Nereye dikkat edin? Nereye?
Yakın.
Geldi sağ sağ sağ.
Yakın sağ.
Bomba attı sayda.
Yürü.
Abi bir ses açtı, gözünü seveyim.
Sen çok boş konuşuyorsun. Sus ya.
Bomba imha edildi.
Batu şu uzunun uzununu yakala amına koyayım.
Kanka geride doyuyorum.
Görev başarısız.
Tam geride kalıyorsan da perde tara kanka.
Bak bu.
A verdi ya.
Sağ mı?
Sağa geç abi. Direkt sağa geç.
Aynen sağ açılır Gökhan.
Sen ananı sikeyim. Gene gene beni vurdu ya. Bir tane daha var uzunda.
Nerede lan o? Oğlum nerede bu? Ya kanka oynayamıyoruz ki, şaka gibi ya.
Çok güzel.
Amına koydum nasıl ölmüyorsun?
Beyaz iki tane uzun var uzun.
Helal lan.
Ya bu çocuk var ya uzun hayatımızı sıçıyor ya.
E Batuhan kardeşimin A P C ile uzundaki adamı vurması gerekiyor.
Görev başarısız.
Ama yetişemediğim için vuramıyorum maalesef.
Ne yetişememiz kanka? Ya kaç rounddur önden giriyorsun, hiç bok yaptığın yok uzunda.
Kısa açık.
Oğlum sana aradı.
Öldü.
Hı. Heh.
Tamam vuruyor kanka be.
Amına koyayım orta açık Yusuf.
Ya kanka vallahi sıçacağım ya.
Yusuf önünde adam.
Arkalıyım. Alamadım.
Ya amına koyayım ya.
Üf, vallahi en kötülerini ölüyoruz ya.
Görev başarısız.
Uzuna girmesene kanka ya. Vallahi motor olduk ya.
Orta kaçak. Balkon kaçak.
İlk önce balkon kaçağı bir vurun A tarafındaki. Bir, bir izin versene bana.
Duvarı patlat artık ya.
Kim o?
Ortada bir var.
Dayı or
Kafadan.
Bir canı var, kaskı yok ortanın ya. Abi mermi sıksana, yanındayım da.
Öldü. Öldü öldürdüm ben onu tamam.
Kasları yok. B'de canı bir.
Bunu çık. Uzun da öldü.
A boş. A boş.
İkisi de B'de kur A'ya.
A'ya.
A çöpe çık.
Bomba kuruldu.
Ya abi.
Adam ev.
Adam öldü.
Evet A'da öldü.
Evet evde adam.
Helal Batu. Son A evdeydi.
Evde kendini vurmadın mı?
Yok oğlum, evdeki bizimkini vurdu ya. Orta cam kırdı.
Ortada adam.
Hele.
Orta içi.
Üstüne tıkla oğlum, vurdun onu ya. Helal.
Helal. Ben, ben gösterdim ya, hata yaptım orada.
Görev başarılı.
Abi çöpün solunda bekleyecektin.
Aynen aynen orada hata yaptım. Uzun gireceğim.
Harika.
Nereden açılıyor uzun?
Abi sola kafanı
Balkon,
Orta
eğil koş.
balkon, balkon kaçak.
açık.
Helal lan sana.
Gel uzun vurdum gel.
Bomba.
Parafet olacak ya.
Bomba.
Bir canı var ya. Bir canı var ama. Çöp vurdu beni. Abi çöp girseniz de siz de hiç adım atmıyorsunuz ya.
Kaskını sokayım senin.
Var oğlum çöp at.
Üçlü kutu.
Git yavaşlat kankas.
Kanka zaten yavaştı.
Botu arkalıyor.
Fight'ta bir tane daha vardı Batu.
Botu arkalıyor.
Kanka helal.
Helal son adam kanka.
B'deydi bu.
Gel aya.
Kaskı yok. Canı da
A'yı
Çok güzel.
hasarlıydı. Can basmadıysa.
A'yı düşünüp gelebilir ha.
Tamam Botu sen kal. Nereye gittin amına koyayım?
Dön, döndüm oğlum ben.
Dikkat et A'nın içine kanka.
İki tane bombam var Botu.
Benim de bir tane var. Camı açık mı kurayım?
Aynen.
Tamam camı açık kurdum. Sen kal orada.
Dikkat et, yakın olabilir bak Batu.
Bomba kuruldu.
Can basmadıysa canı az, kaskı da yok.
Kapı geldi. Helal oğlum sana ya.
Helal.
Helal.
Bak.
Görev başarılı.
Uzuna yakın verirse gideceğim gene.
Ya A, A veriyor ya.
Bunun solu var sol.
Uzun geldi.
Kas
Uzun iki var.
Uzun abi.
koruması.
Uzun iki var bu sefer.
Kısa çık, kısa çık, kısa çık, kısa çık.
Kısa çık lan, kısa çık.
Uzun biri öldü.
Gel. Git teksin. Yürü git.
Helal helal.
Amına koyayım bak
Ya ya.
Güzeldi güzeldi.
bu map de benim bilgisayarım kasıyor ya.
Bana da şey geliyor oğlum, drop giriyor arada.
Ya şu yılbaşı şeylerini getirdiler ya, o kalksın gider.
Görev başarısız.
Yılbaşı gitti de kaldırsınlar artık ama.
Amına koyayım onların.
Gökhan sağımda.
Söylüyor A P G var. Ananı boğuyor.
Bomba.
Arka var.
Çok geliyorlar.
Arka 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 A girdi.
Ben mi düştüm adam mı?
Öldü abi.
Kanka kısada adam.
Kanka her yerde adam var yani biz öndeydik.
Kapı aksın, kapı aksın.
Ne oldu oğlum bize?
Bak ya. Bana deli verdi ya.
Oğlum orta falan her yer vuruyor beni Batuhan. Her yerde adam var çünkü.
Kas koruması.
Helal oğlum, son A içiydi.
Dağda solum, dağda.
Kurdu.
Bomba kuruldu.
Arkaya kaçırttırma onu. Kaçtı mı ne yaptı?
Botan adamı vurursan çözme.
Vurdum.
Helal oğlum lan sana. Eline sağlık. Bekle Mami.
Çabuk.
Bekle Batu.
Son altı saniyede çöz. Kitim var değil mi?
Bitti mi süre Batu? Çöz. Ben girdim.
on beş saniye var. on beş saniye altıda çözeceğim. yedide. Ula.
Çöz çöz.
Bomba imha edildi. Görev başarılı.
Şu mal oğlu mal bize dokuz vurmuş.
Bunda kim var bilmiyorum ama az önce bir
Eren.
Tam bir mal oğlu mal bu adam.
kaydırdı bize.
Eren Eren ya.
Tam bir mal oğlu mal. Daha yeni hileden
Uzun koştu.
Kısa iki, kısa iki.
banlanmış bir göt oğlanı bu.
Canı kaskı yok. Kısa iki var.
Tam kafadan.
Helal.
Abi kaskına sokayım seni.
La oğlum uzun önü vuruyor beni ya. <laughs> Ya Yiğit.
Orta atladı, orta atladı.
Orta.
Batu.
Tamam abi tek adam satmayın hadi.
Girdi girdi orta girdi.
Benim bu lagım var botu.
Değil mi?
Oğlum hiçbir lagın yok işte dümdüz gidiyorsun. Helal.
Helal sana.
Evet.
Helal Batuş.
Evde çıktı değil mi adam?
Ha, orta girdi kanka, duydum onu ben.
Düşünmüştüm amına koyayım.
Görev başarılı.
E, girdiğini duydum da ben tek adam, iki adam zannediyordum amına koyayım. Tek iki adam, tek adammış.
Ya or neyse ya.
Bir daha var, bir daha var.
Kısa önü üç.
Hı hı.
Kısa önü üç var.
Açtın mı yayın ismi?
Açtım ya.
Kısa girdi.
Ne yaptınız la reis?
Tamam.
Ya kardeş ben bir rahat edemedim şu maçı ya.
Bir geçti al.
At geçmemiş ki.
Ya ila bir kafeye girelim yazıyor. Kısa önü üç var. Abi yayında olduğumu unutmuşum, açtım da.
Görev başarısız.
Hı.
He valla.
Tamam.
Ya kanka bu çocuk yalama mı ne bu çocuk?
Çara gireceksen çıkayım ben ha.
Neyse sussun ya. Yok abi çardayız hepimiz zaten şu an.
Uzun uzun uzun. Farid.
La oğlum ben niye oynayamıyorum?
Kanka.
Oğlum amına koyayım varili.
B'ye girdiler mi? Abi info ver
Beyozundalar.
Yok giriyorlar.
Allah rızası için. Varille bir sorunun yok.
Kaskları yok, canları yok.
Kaskını var ya kaskını.
Uzun kalmıyor. Uzun tankta oğlum adam, tanka bir bomba. Kaçtı.
Oğlum ikisi de burada lan.
La.
Oğlum beni bıçaklıyor. Onunu boğarım senin. Onun önünde helal be sana.
Helal.
Kask koruması.
Abi canlı yayını